Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığımız T yedi yüz S akıllı saatini inceleyeceğiz. Arkada şeyler var. Şimdi kutu açılımını yapacağız. Şuradan açıyorum. Şöyle. Abi şeyler böyle gelmiş. Bu arada biz dayanamadık, açtık bunu. Şu, şurada normalde bir ip oluyor. Siz de dayanamayıp alırsanız böyle e, yani ip, iple bağla, bağlantılı geliyor. Sadece açtık ama içine falan bakmadık sanırım. Yani baktık da uygulamalarını falan daha kullanmadık. Bu arada hiç kurulumu falan siz uğraşmıyorsunuz. Kurulumlu geliyor. Şimdi şurada bir tane şarj cihazımız var. O kadar da büyük değil. Şimdi böyle şeyler var. Yani beyaz beyaz sevmiyorsanız siyah şeyler de var. Siyah kordonlar. Yani istediğinizi takarsınız. Hatta kıyafetinize göre. Mesela ben kırmızı giyiyorum şu anda. Kırmızıya bence koyu bence. Böyle yakışır. Veya şuram şey olduğu için yani hmm, adını unuttum. Ee, beyaz olduğu için beyaz giyebilirim. Yani size kalmış bir şey. Burada da akıllı saatimizin kendisi çıkıyor. Altta da burada şeyler çıkıyor. Ee, kullanım kılavuzu. Bu Çince olduğu için şöyle kenara koyuyoruz. Burada akıllı bileklik diyor ama akıllı saat. Böyle burada Türkçe olanı var. Şöyle açılıyor. Onu da şimdi kenara koyuyoruz. Şimdi akıllı saatimiz burada. Tekrar hatırlatayım. T yedi yüz T yedi yüz S. Şeyde yazıyor da. Şurada yazıyor da ona bakıyorum. T yedi yüz S. Şimdi arkadaşlar ben kordonlarını takmayı denedim ama çok zor takılıyor. Şimdi Reader akıllı saatinden bakıyorum kordonlar ne, nasıl takılıyor <laughs> diye. Şimdi üstte küçükler geliyormuş. Ben siyahı takmak istiyorum. Şimdi bu Apple Watch'a benziyor. Apple Watch'un çakması zaten. Şimdi şöyle takmayı deniyorum. Sanırım üstteki oluyor da alttaki olmuyor. Böyle çıt diye oturmuyor gerçek Apple Watch'lardaki gibi. Böyle yapıyorum.
Bakın şurası oturmuyor. Bakın şöyle kalıyor şurada. Bunu ilk önce yapmayı denesem yok ya. Olmuyor bakın. Oldu mu? Oldu sanırım. Yok olmuyor. Bir de şu beyazını deneyelim. Beyaz. Onu bir yaptırırız biz. Yaparız ya da. Şimdi beyazını deniyorum. Allah. İh, bu birazcık acıttı. Şimdi üstte şey olan, küçük olan geliyor. Bu sefer de küçük olan da bir şey var herhalde. Abi olmuyor. Biz bir büyüğümüzden yardım alırız bir kere. Bu arada iPad tabletten çektiğim için durduramıyorum. Takvim Allah. Takvimi gösterecektim gitti. Şunu çıkartayım. Ama çıkmıyor da zar zor. Bakın böyle buradayken böyle yandaki tuşu çevirince böyle yerler değişiyor. Şuradan çıkayım. Şöyle. Bu arada bunu çevirince şöyle şeyler geliyor. Yani böyle şuradaki yandaki tuşu çevirince. Ama ben en çok bunu sevdim. Şimdi buradan şu yandaki o yuvarlak tuşa basınca hemen ana ekran geliyor. Şimdi şu yuvarlak tuşun bir sesini duyurmak istiyorum mikrofona. Çok hoş bir ses var bence. Şöyle bir ekran var bakın. Kapattım ya. Bakın şimdi. Şöyle bir şey doluyor. Şöyle açıyorum şimdi. Hatta bir dakika. Şimdi şuraya gelip şöyle yapıp şuraya bir tane en sevdiğim saat arayüzü var. Şöyle bakın. En sevdiğim bu. Şimdi saatin uygulama, uygulamalarından <laughs> bahsedeceğim. Uygulamalarından. Şöyle açıp şöyle basıyoruz sadece. Şimdi böyle kamerayı aldanmayın. Kamera telefonunuza bağlarsanız telefondan çıkıyor. Burada bakın şey işareti var. Bakın göstereyim. Herhalde kamera alıyordur. Bakın durun. Şöyle ana ekrana geleyim. Bakın. Şimdi.
Şurada bir tane şey işareti var. Herhalde şu sağda kapanıyor ara sıra bakın. Sağda şey işareti var. Adı neydi? Ee, Twitter. O Twitter işaretine basalım. Gelin. Basıyorum. Bastım. Mesajla geliyor. <laughs> Bu ne biçim bir şey ya? Facebook var şurada. Facebook'a giriyorum. Bu da mesaj. Şuradan şöyle mesaja gireceğim. Mesaj bölümü. Mesaj. Burada da <laughs> mesaja giriyor. Abi yani bak adamlar şöyle demiş. Yani biz demek ki çakma yapıyoruz. Çakma Apple Watch sandığım kadarıyla, sandığım kadarıyla diyorum. Anlayanlar varsa benden iyi saatlerden yazsınlar. Ta, sanırım sanırım e, Apple Watch seri dokuzun çakması. Apple Watch seri dokuzun çakmasıymış gibi geldi. Ha, ben size başka şeylerden bahsedeyim. Bakın. Yukarı kay yukarı kaydırdığımızda mesaja giriyor. Aşağı kaydırdığımızda hani telefonlarda şey olur ya, böyle hmm, yani fener açma falan, ona giriyor. Yani bu Reeder akıllı saatimde şöyle yaptığımız gibi. Bunda da böyle yapılıyor işte. Şimdi böyle sos şeyi var. Sos yapabiliyoruz ama sos normalde ka, ıı, kandaki oksijen oranını ölçüyor. Şuraya, şimdi başka saat bölümü var. Yani saat yok diyor. Başka ülkeye falan eklemeniz gerekiyor. Şimdi şuradan başka kronometre vardı sanırım. Kronometreyi bulmaya çalışıyorum. Şurada takvim var. Şurada bir tane bir uyku modu var. Arama bölümü var. Ondan sonra başka hesap makinesi var. Böyle yazıp şöyle silebiliyoruz işte. Yani daha bir sürü uygulaması var. Say say bitmez. Şu mesajlardan da ne o mesaj diyor. Yani say say bitmez zaten. Şöyle stile. Yani bakın buradan değiştirebiliyoruz sıralamayı. Buradan şey yapınca şuradan tekrardan. Abi bir bekleyin. Bir bekler misin? Çok karıştı şu anda. Şuradan tekrardan ekran şey yapayım. Şuradan. Şöyle de yapabiliriz.
Şöyle de yapabiliriz ekranı. Şuradan abi dursanıza. Ben bir şunu ayarlayayım. Şuradan şöyle mi ya? Heh. Şuradan şöyle. Yani öyle yapabiliriz. Benim sevdiğim Apple Watch'a da benzeyen. Pardon, bu değildi. Bu değildi. Abi, abi alakasız yerlere iniyor. Bir dakika, ben bunu halledeyim. Abi alakasız yerlere geliyor sürekli. Abi yeter ama çıldırtıyor bu saat beni. Şuradaydı herhalde. Ha, burada. Ben bu Apple Watch görüntüsünde olan saat temasını seviyorum. Yani buradan başka şeyler de yapabiliyoruz. Yani bu kadardı. on dakikada çekim yapıyoruz. Tablet bu kadarını zor yükler diye düşünüyorum. Hadi bay bay.